Edeler Diyarı'ndan hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Şimdi size köydeki tavukları tanıtacağım. Komşularımızın tavuklarına bakacağız. Şimdi hadi videoya geçelim. Şuradakilerle başlayalım. Burada var. Ondan sonra burada var horoz. Bakın burada var. Burada var. Sonra şöyle yukarılara bakalım. Bakın buralarda da var. Şöyle göstereyim size. Bunlar komşumuzun. Şimdi şu tavuklara bakalım. Bünyamin abim bunları yeni aldı. Bakın. Bunları yeni aldı. Şöyle göstereyim. Şimdi şu tarafa gidelim. Şuradakilere bakalım. Ray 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 ray. Hadi bakalım. Şimdi bakın. Buralarda var. Şöyle bakalım. Arkadaşlar bunun gözü kör. Şu horozun. Bir gözü. Şuradakiler var. Az önce araya girmiştik ya. Oradaki komşumuzun tavukları bunlar. Daha yeni. Şöyle bakalım. Yukarılara bakın. Komşumuzun bunlar. Yukarı evdeki komşularımızın. Şöyle siyah tavuk. Öyle bakalım. İşte şöyle gidelim şimdi. Bakalım. Bakın. Güzel tavuklar var. Şöyle göstereyim. Şimdi şu Bünyamin abimin size Susekslerini göstereyim. Şimdi şu kümese gidelim. Şuradan geçelim. Evet.
Bakın. Buradalar. Bünyamin abimin Sussex'leri bunlar. Sussex'leri böyle. İçinde köy tavukları da var karışık. Birkaç tanesi yumurtluyor, bir iki tanesi. Daha yeni yeni. Şimdi aşağıdaki evlerin oradaki tavuklara bakalım. Şuradan geçelim. Şöyle. Bakın iki tane burada var. Horoz da tavuk. Bir tane de burada siyah var. Şimdi biraz daha aşağı inelim. Tavuk var mı yok mu diye. Şöyle geçelim. Şöyle şu araya bakalım. Eğer yoksa videomuzu kapatırız. Şöyle bakalım. Evet. Burada varlar bakın. Şimdi bakalım şöyle bir. Hepsi burada. Komşumuzun tavukları bunlar. Şöyle bakın. Köy tavukları. Güzel. Burada bakın çok güzel horoz var. Şu beyaz horozu görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bunun o gün sokakta bir tane horoz dövüşüyordu. Yani birbirlerini öldürüyorlardı az kalsın. Adamlar ayırdı. Şimdi baktığımıza göre videomuzu kapatabiliriz. Bugünkü videomuz sona ermiştir arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Ben izlediğiniz için çok teşekkürler.